Kafa karışıklığı yaşanan bir konu var hocam bu, bu evet. meselelerde. Hani Yahudi ismi ile bu, bu, bu kelimenin veya işte Nasara ismi ile Allah'ın gönderdiği ilahi prensiplerin e, birbiriyle yüzde yüz örtüştüğü varsayılarak, yani Allah'ın indirdiği din Yahudilikti, Allah'ın indirdiği din Nasaralık idi. Dolayısıyla böyle dinler kavramı gündeme getiriliyor. Halbuki yani bu kelimeleri siz defalarca, yüzlerce defa söylüyorsunuz. Yani Hazreti İsa, onu takip edenlerin adı ile daha sonra Hristiyanlık denen bu öğreti aynı şeyi karşılamıyor.
Hazreti İsa Hristiyan değildi.
Değildi, evet.
Hazreti İsa'nın getirdiği din İsevi İslam idi. Hazreti Musa'nın getirdiği din Musevi İslam idi.
İslam'dı yani. Hepsi İslam'dı yani.
İslam'dı. Hepsi İslam'dı.
Evet.
Onun için dinler yok.
Hı.
Eddin var.
Bir tane.
Anlatabiliyor muyum? Ela lillahi dinul halis.
Küçük harfle yazıp evet, bitti.
Efendim.
Yani inne dine indallahil İslam da o ve men yebtagi gayrel İslami dinen felen yukbele minh de bu.
Evet, aynen öyle. Aynen öyle. Ve bu anlamda yeryüzünde fıtratı gayrimüslim kimse de yok.
Yok.
Bu anlamda. Yani o özellikle maalesef dini literatürdeki kavramlar o kadar o kadar savruk ki, o kadar savrulmuş ki bu anlamda bakıyorsunuz sanki İslam'ın mucidi peygamberimiz. Yok öyle bir şey ya.
Ya da